Herkese merhabalar arkadaşlar. 20 Nisan Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Elazığ'da bizleri 7 koşul bir program bekliyor arkadaşlar. İstanbul videomuzda yayındadır. Orada da 4'ü sentetik, 5'i çim pist olmak üzere 9 koşulu 2 altılı ganyanlı bir program bizleri bekliyor. 2 altılıda da en az 2 tane teke çıkabiliyoruz rahatlıkla. Onu da dilerseniz seyredebilirsiniz arkadaşlar. Şart 1 ile başlayacağız. 2 yaşlı İngilizler 1000 mesafe kum pist yarışıyla, ancak öncesinde hatırlatalım ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz de bize katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz diyorum ve başlıyorum arkadaşlar tahminlere. 2 yaşlı İngilizler şart 1 6.30'da başlıyor yarışlar arkadaşlar. Altılı ganyan ise ikinci koşuyla 7'de start verilecek. 8 safkan var ilk koşuda gördüğünüz üzere. Burada Baboş Alper, ekürisi Sarışın Prenses'le birlikte start alan safkan. Ferit Yardımcı ile birlikte koşacak. Şöyle bir idman gösterdiğimizde 41-30, 26-60 ile birlikte gayet iyi bir idman olduğunu, hem kondisyon açısından eksik olmayacağını hem de tempo olarak gayet iyi bir safkan olduğunu söyleyebiliriz. Ekürisi ile birlikte burada start alacak olan safkan. Arkadaşlar 7 presede 3 numara tektir diyorum ben buraya. Yani başka bir oyunda buradan birinci üçlü ganyanda yine tek atılabilir. Zaten biliyorsunuz sadece 3 tane yarış bilmeniz gerekiyor. O yüzden böyle burayı tek bırakabilirsiniz. Geçelim ikinci koşu 15 handikap 4 yukarı Arap atları 1800 mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar bir hafta evvel yarış kazanan Ferit Yardımcı ile birlikte Genç Soy burada benim favorimdir. Aynı zamanda Genç Soy'u ben burada tek veriyorum. Açıkçası Genç Soy'u başka bir yarış olsa belki tek vermem ama şu anda rakipsizlikten tek görüyorum bu ismi. Beton ayağa bakalım mesela 2 numara. Bir Kaysbert temsilcisi, mesafe 1800. Hani onun için açıkçası burada hani bundan bir avantaj sağlayacağı bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda 62 kiloda start alıyor. 10 gün evvel 5. olmuş. Yani baktığımızda birazcık daha şansı az gözüküyor. Ünlü Prens son dönemde formsuz bir isim yine. Öte yandan bir hafta evvel 3. olan Uzun Yol var. Yani 4 numara Gençsoy bir hafta evvel yarış kazanmış. Diğer isimlere bakıyoruz. Veysel Baba olsun, Çakır Ali olsun yine son dönemde sadece birazcık tabela vesaire ile gelen isimler. Gençsoy burada rakipsizlikten ötürü tek kalıyor arkadaşlar. 4 numarayı altının ilk ayağında tek veriyoruz. Tabii ilk ayaktır. Yani tek geçmek istemeyenleri çok net bir şekilde anlarım. O yüzden burada diğer isimlerden yazabileceğiniz bir sürü safkan var arkadaşlar. Hangisi size hoş geliyorsa onu yazmanız doğru olur diyorum burada. Çünkü birbirine yakınlar diğer isimler. Ben Gençsoy'u biraz daha avantajlı görüyorum.
Üçüncü koşuya gelelim. 15 handikap, 3 yaşlı İngilizler, 1200 mesafe kum pist. 1 numara Francis Horse yine 16 gün evvel yarış kazanan bir safkan arkadaşlar. Burada baktığımızda Ferit Yardımcı ile birlikte start alacak olan isim buranın net bir şekilde favorisi diyebiliriz. Ancak bir önceki ayağa kıyasla burası birazcık daha zorlu olacak. Özellikle 2 numara Sahra Dağı ve Ekürler burada şanslı olacaklardır ve Keremhan 4 numara ihtimali olan safkanlardır arkadaşlar. Ben o yüzden burada 1, 2, 3, 4 şeklinde 4 safkanlı bir geniş kupon veriyorum. Küçük kuponda 1 numarayı yine alternatif tek olarak alıp 2 teke çıkabilirsiniz. Orta düzey bir kuponda ise arkadaşlar burada 1 numara, 3 numara, 2 safkanla veyahut da 3. bir atı buraya ilave ederek 3 safkanla geçebilirsiniz. Geniş kuponu 4 attan daha fazla yapmak isteyenler için 6 numara Racing Bull ve 9 numara Hasoğlu'mda yine ilave edilecek olan safkanlar olarak gözüküyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim bu şekilde. Ya bu koşuda çok da fazla hani ekstradan değinmemiz gereken bir şey yok. Onun için ben geçiyorum buraya. Francis Horse 1 numara favoridir. Onu öncelik olarak tutun. Dileyenler tek atsınlar. Devamına ilave yapanlar yapsınlar diyorum. Orta ölçek ve geniş ölçek verdik zaten ilaveleri. Şimdi arkadaşlar dördüncü koşu 15 handikap bir yarış. Dişilere mahsus 4 yaşlı Arap atları 1200 mesafe kum piste çıkacaklar. 6 safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Bu 6 safkanda yani Derin Nefes mesela yeni yeni kendini gösteren bir safkan. Yarış kazandı, peşinde ikinci geldi. Ben açıkçası Derin Nefes'e burada şans veriyorum. Bir numara Supernatural 16 gün evvel ikinci oldu. 16 gün 7 güne kıyasla daha iyi bir dinlenme aralığıdır. Çok daha net bir şekilde iyi bir performans alırız bu safkandan. Bir de Berksoy yavrusu yine. Ben iyi koşacağını düşünüyorum. Öte yandan bir de Ferit Yardımcı'nın bileceği 3 numara 2000 kızı var. 2000 kızı da yine son yarış kötü koşmuş bir isim. Burada birazcık daha ganyan olarak bizim hoşumuza gidebilecek şekilde gelecektir. Eğer gelirse bu safkandan böyle bir 7-8 lira en azından alırsak çok güzel olur. Tabi burada şu detayı unutmamak lazım. Burada 2000 kızı bu mesafede çok etkili bir safkan. Yani o yüzden oynanma oranı artarsa bu sefer favoriye doğru kaçar. Yani bir de Ferit Yardımcı biniyor. Ama son yarış dediğim gibi kötü olmasından ötürü birazcık daha bize hani Ganyan'ın 7-8 lira gelmesi gerekir. Yani umarım öyle olur. Ekibin kızı da burada yazılacak bir isim. 1-2-3 diye bırakıyorum ben buraya arkadaşlar. Daha fazla at ilavesi düşünmüyorum. Yani 1-2-3 yeterlidir. Küçük, orta, geniş fark etmez. Burada 1-2-3 yapın derim. Her türlü sağlama almış olursunuz diyorum.
Geldik arkadaşlar 5. koşuya. Şart 3-4 yukarı İngilizler 2000 mesafe kum pist yarışı. 1 numara Baba Aron'un favori olarak görüleceği bir koşu yine bizim için açıkçası bu yarış. Yani Baba Aron'u ben burada rakip olarak ciddi bir isim düşünmüyorum. Bir sürpriz arıyorsanız ya bu koşuda sürpriz gelmez, onu söyleyeyim. Hani düşük bir ganyanla bir at gelebilir. Evet, ama orta düzeyde gelebilir. Orta düzeyden kastım nedir? At burada dördüncü attır mesela, örnek vereyim. Hani yine 6 lira 7 lira bir şeyle gelirse gelir. O at hangisi olabilir derseniz Regnum Astrum 5 numaralı safkan arkadaşlar. Bir hafta evvel kötü koştu, değil mi? Bir önceki yarışı kazanmış bir isim. Şimdi biz buradan ne anlıyoruz? Bu safkanın aslında potansiyeli var. Yani bu koşmadaki aralıklı olsun vesaire, yani zaman aralığı, koştuğu zamanki performansında herhangi bir ekstra bir sorun olabilir. Birçok nedenden ötürü bir yarışlık bir durum olmuş olabilir. Ben bundan dolayı burada Regnum Astrum'u sürpriz olarak, yani sürprizden kastım dediğim gibi ya ciddi manada bir büyük sürpriz değil. Ama grubun içerisinde ya bu gelmez nasıl geldi diyebileceğimiz bir at olarak 5 numarayı görüyorum. Onun haricinde tabii ki 2 numara Tatvan Bey ve 3 numara Amigdala birazcık daha şanslı olan isimlerdir. Ve lakin yine de burada 5 numarayı ikinci at olarak düşünün derim. Baba Aron gelmezse burada 5 numaradan bekleyeceğiz. Açıkçası iyi bir ganyanla gelmesini isteyeceğiz diyorum. Geçiyorum 6. koşu, şart 3 4 yukarı Arap atları 1200 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada uzun arayla gelen bir safkan var. Kurtuluş Bey. Onu çok merak ediyorum. Bakalım nasıl koşacak bu yarışta. Öte yandan diğer safkanlara baktığımızda burada 8 safkan start alıyor. Ferit Yardımcı'nın bineceği Baba Mercan 10 gün evvel 4. olan ve son 6 yarışta 3 kez de 3. elde eden safkan. Kısa mesafe bir Kaysber temsilcisi, en çok güven veren isim konumunda bize. Ben Ferit Yardımcı ile birlikte burada Baba Mercan'ı dileyenler tek geçebilirler diyorum. Ya bir de bu tekler böyle fazla olursa biliyorsunuz ki misli olarak da bir oyunda olabilir. Onun için Baba Mercan'ı burada tek geçmenizi öneririm. Ama tabii ki kaliteli isimler var burada. O yüzden bu isimlere de yönelmek isteyenler için seçenekleri belirteceğiz. Burası zaten banko verdiğimiz yarış değil. Biliyorsunuz ki Altılı'da da ilk ayaklarda da verdik. Burada Ferit Yardımcı'nın bineceği Baba Mercan'ın yanına 2 numara Oğlum Kayra, 3 numara Kılavuz Ağası. Kılavuz Ağası'nın haricinde burada yine bir Kaysber temsilcisi daha olan 4 numara Çığ Rüzgarı'nı da diyeceğiz arkadaşlar. Yine Baba Mercan nasıl bir Kaysbert ise Çığ Rüzgarı da bir Kaysbert. Nitekim 1.22.91'lik bir derecesi de var bu pistte olmasa da. Bu ismin de yine değerlendirmeye alınması gerekebilir. Geniş kupon oynayacaklar için söylüyorum. Kurtuluş Bey'de ne olur ne olmaz diye belki yazmak isteyenler varsa yazabilirler arkadaşlar burada. Geçelim 7. koşuya. Şart 4 son koşu arkadaşlar. 4 yaş Arap atları. 1800 mesafe Kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar bir hafta evvel ikinci olan Çaptuğ diyeceğiz burada 6 numara. 7 numara Ertunga diyeceğiz. 20 gün evvel yarış kazanmıştı bu safkan. Yine bir hafta evvel dördüncü olan bir safkan Ferit Yardımcı'nın bineceği Kaçar Veysi var 8 numara. Bir hafta evvel yarış kazanan bir isim Varto Gımgım. Varto Gımgım açıkçası sürpriz yapan bir safkan. Yani yarış hayatında bir dönem iyi gidip bir dönem kötü, sonra tekrardan bir anda iyi, bu tarz çıkışları yapan bir isim. Şu an bu grupta ben açıkçası bu ismin favori gösterileceğini zannetmiyorum ama iyi bir ganyanı olacaktır. Yine de tabii yazmamız gerekiyor Varto Gımgım'ı. Tumbul Uçarlım belki tercih edecekler için olabilir. Yine Özüm Turaç yine keza öyle bir safkan. Ya burada arkadaşlar birazcık daha serbestsiniz gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla sürprize hani açık bir yarış. Yani burada 12 at varsa 7. at bile gelebilir burada. O yüzden mümkün olduğunca bu koşuda biraz hislerinizi de dinleyebilirsiniz ilavelerde. 2 numara Adallım bu arada, ona mesela değinmemişiz. Onu da belirteyim. Şimdi baktım notlarımda 2 numarada var. 20 gün evvel de 3. olmuş bir safkan. Yani 2 numara Adallım, 6 numara Çaptu, 7 numara Ertunga, Kaçar Veysi 8 numara, işte 11 numara Varto Gımgım. Bunu bir kere kesin, bunları yazın. Devamına daha sonrasında serbestsiniz. Zaten bir sürü teklerden verdik. Yani dileyenler iki teke çıksınlar. Bu yarışta birazcık daha fazla yazıp şansınızı deneyin derim. Yani yapacak bir şey yok aslında. Mecbur kalıyoruz böyle koşularda tercihlerimizi ona göre yönlendirmeye. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu da bitiriyorum. Belirttim zaten. Baba Mercan burada favori dedik. Burada Baba Aron dedik yine favori olarak. Hatta Baba Aron'u burada tek olarak da yazabilirsiniz demiştik yine. Bu koşuda tek vermedik arkadaşlar, dördüncü koşuda. Biliyorsunuz ki üçüncü koşuda Fransız Orts dedik, bir numara alternatif tek olarak verdik ve Genç Soy arkadaşlar ilk ayakta tek olarak verdik. Yani 3 tane teke rahatlıkla çıkılır burada. Dileyenler böyle bir risk alıp yapabilirler. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. İstanbul videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve arkadaşlar herkese de bol şanslar diliyorum.